Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Zümrüt Köy'e gideceğiz. Zümrüt Köy'de biraz kasılacağız. Bakın arkadaşlar, bundan sonra para zümrütmüş. Öyle duydum. Yani kuzenimle oynuyorduk dün. Geçen gün Nuran gelmişti. Ama videoyu sildim Nuran'la beraber. Emran da vardı. Üç kişilik. Ama videoyu sildim. Neden bilmiyorum ama. Sildim. Ding dong. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Burada kapı cenneti yaptıydık. Di, di, yakalayamasını diyorduk. Saklamış oynadık. Ç çekse miydim ki? Neyse. Hadi. Zümrütköy'de Zümrütköy'e geldik. Zümrütköy'e kimseyi almıyorlar arkadaşlar. Ama Zümrüt. Bu ne? Ya da yok, onu kırmayalım. Neyse, kırmıyordu. Zopam var böyle kafanızı kafanızı. Vallahi zopam var, kafanızı kafanızı indiririm. Koş koş. Arkadan, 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 arkadan. Ah. Görmedi, görmedi, görmedi. Ha, merhaba. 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 Gelseniz abi. Merhaba. Merhaba. Sen nasıl girdin bu köye? Ha, ben şurada koruma para verdim, zümrüt verdim. Öyle. Ha, tamam. İsmin neydi? Süleyman. Ee, ne yaptın? Köy gezdireyim sana. Yok yok. İki dakika şurayı gezeceğim. Ay özür dileriz. Hadi görüşürüz. Ben şurayı bir gezeyim şöyle. Zengin olduk. <laughs> Zengin olduk. Zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk. Elmas Köy'e gitmemi istiyorsanız yoruma yazın. Elmas Köy de var. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Bir dakika ya, kazmadan önce bir gezelim bakalım. Köyde ne varmış. Oo, bunlar ne? Bunlar. Abi bunlar ne? Onlar şey, e, bizim ürettiğimiz zümrüt şeyler. Bakayım ya ben. Bütün köy, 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 köy.
Bakın arkadaşlar yeni bakın. Troll yapacağım arkadaşlar yakında. Troll videosu gelecek. Ömer diye bir arkadaşım gelecek. Arkadaşlar izlemeyi unutmayın böyle videoları. Videoları. Sonra sağ video bittiğinde sağ solda iki video çıkacak. Benim peşim var ya. Arkadaşlar bunları kırmaya izin veriyor. Neydi bunlar da kıracak mısın? Ondan sonra başkana verecekmiş. Olacak. Ay. Bakın. Topluyor. Yuh, yuh, yuh. Arkadaşlar suya bir bakın. Su yeşil yeşil. Oha. Su yeşil. Yeşil, yeşil. Lavını çekebilir miyim? Altın elma yiyelim de. Buraya giremezler arkadaşlar. Ben hayır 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 hayır. Durun köylüler, ben burada işçiyim. Beni aldıydınız. Arkadaşlar öyle kandırayım bari şurayı sömüreyim sonra. Zengin olacağız, zengin olacağız. Sömür, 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 sömür. Püf, başkanın gözü püf. Like. Ha arkadaşlar bakın like at diyor. Oh bile like at diyor ya. Like atmıyorsunuz. Like'lar azaldı bir. Ee, ondan sonra yok. Ondan sonra aboneler azaldı iki. Ulan ya. Görüntülüyorsunuz. Çok izleme var. Bir en az yüz otuz iki yüz kırk kişi izliyor. Ama abone olmuyorsunuz ya. Şöyle bir yüz kırk abone olsak yeter bana. Bir daha abone olmayın var ya.
Şimdi yüz kırk abone olayım, bir daha hiç abone olmayın bana. Lav var lan. Lav Lan biz sana her yeri sömürtemedik. Ne? Ondan sonra her yeri sömürtemedik biz. Oğlum ben her yeri sömürmüyorum ki. Ben her yeri sömürmüyorum. Sen yap dedik. Biz sana o lavı kapat dedik. Bir dakika ya, benim işim çıktı. Geliyorum geliyorum ya. O evi niye kırıyorsun? Evet, dışarıdaki güvenlik her evin kapısını kıracaksın diyor. Çaktırmayın arkadaşlar. Dışarıda güvenlik güvenlik yok. Var da yok. Bakmadım bile gitmedim. Bak orada. Bak orada. Tam şu bak. Şu anda göstereceğim şurada şurada. Şurada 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 bak. Bak. Neyse bak yanına gideyim be. Şu. Sen kimsin? Ecelinim. Hadi görüşürüz. <laughs> Sen kimsin? Ecelinim. Hadi görüşürüz. Oy. Kas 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 kas. Kas kas kas. Zümür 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 zümür. Zengin olduk sonunda. Zengin olduk sonunda. Zengin. Lan ne yapıyorsun lan sen burada? Ne yapıyorsun lan sen burada? Lan ne yapıyorsun? Allah! Köylüler saldırıyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bırak beni köylü. Bırak beni köylü. Lan hala kazıyor. Gel lan buraya. Hadi yakalamaz ki. Yakalamaz ki. Yakalamaz ki. Lan nereye gittin? Nereye gittin? Onu, onu geliyor, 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 geliyor. Allah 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 Allah. Tam bir araya gitti. Neyse sonra bari. Aa, saldırı. Allah. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçma vakti geldi. Bakalım bunları satacağız. Ne kadar çok elmasımız olacak. Ne kadar çok elmasımız olacak. Hadi bakalım göreceğiz. Koş koş koş. Koş koş. Gel, geliyorlar. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Abu kuzu soktu.
Abi. Onu. Çok zengin artık. Bir dakika, bir, bir de dilek kuyusuna bakalım. Ha, size video öncesi dilek kuyusu yapmıştım. Maşallah madenciler içinden geçmiş. otuz sekiz zümrüt de burada var. Öbür, öbüründe neyse yok hiçbir şey. Gidelim. Uy, otuz sekiz. Arkadaşlar bugün de zengin olduk. Bugün de zengin olduk. Şş, arkadaşlar ben Emirhan'dan falan ne kesiyorum bak. Orada like at diyor hepsi. Like atın arkadaşlar. Like, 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 like. Bu videoya yirmi like gelsin. Chat. Chat. Lütfen yapın ya chat. Canlı yayın çekmemi istiyorsanız yoruma yazın. Bir de yorum kapatmışım, açamadım da. Kaç günlerdir yorum açılmasını bekliyorum, açamadım. Uğraşıyorum. Ben bir ölsem nerede doğarım? Bir dakika. Abo zümrüt dolu. <laughs> Ölmeyeyim yazık. <laughs> Doğru doğru. Öleyim ya. Gel. Aa, sen gel lan buraya. Evine gireceğim seni, seni öldüreceğim. Zümrütleri ver. Rüyanda gör. <laughs> Yakarı bak. Yakarı böyle. Yakarı böyle. Sopayla. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi doldur, doldur, doldur. Zümrüt doldur. Yoruma yazın kaç tek zümrüt kazandık. Daha da yapacağım, daha da yapacağım. Yap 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 yap. Kesin taştı. Oo. Oh my god. Alayım zümrütleri de ben. Şş, şş. Arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Bakın ne oluyor şimdi.
Abo. Abi. Nurhan'ın videosunda da bir dükkana girmiştik. Yapmıştık. Da başka yer yapmıştık. John John Craft diye bir video. John Craft. Çok güzel videoydu. Ama neyse. Şu anda yoruma yazın. Ne kadar çok sitemiz oldu. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz, otuz dört tane varmış arkadaşlar. Buralarına bindik. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar izlenip ya like atmayanı var ya, bir daha sizi küserim. Küserim. Bak. Bak. Bak bak bak. Bak. Yan. Yakarım bak. Hepsini yakarım. Ben kendimi de yakarım. Hı. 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 Hadi bakayım. Hı. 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 Like atın ya. Hadi görüşürüz. Bay bay.